Yunuslar en zeki memeli türlerinden biridir. Ancak bu onların çörek kapan köpek balıkları gibi şeytanlara karşı güvende oldukları anlamına gelmez. Adlarını duyunca sevimli olduklarını mı düşündünüz? Üzgünüm, hayır. Hepsi bu da değil. Sizi içten dışa tam anlamıyla yiyebilme kapasitesi olan vampir balıklarıyla daha tanışmadınız. Bu dediklerimiz kabuslarınızdan tanıdık geldi mi? O zaman izlemeye devam edin. Ama önce vampir balıklarından korunmak için videoyu beğenip abone ol butonunu tıkladığınızdan emin olun. Taşemenler. Her zaman en ölümcül olan hayvanlar yaklaşık üç yüz kırk milyon yıl boyunca neredeyse hiç değişmeyen ilkel yaratıklardır. Bu yılan balığı benzeri balıklar en az dört büyük yok olma tehlikesi geçirip hayatta kalmayı başardılar. Peki onları bu kadar başarılı bir tür yapan nedir? Çok basit. Katiller ve yaptıkları işte son derece iyiler. Örneğin disk şeklindeki vantuz ağızlarını ele alalım. Bunlar tamamen bir uzaylı gibi görünmelerini sağlayan keskin ve dikenli dişlerle çevrelenmiştir. Bu balıklar bir şeye tutunduğunda onlardan kurtulmak imkansızdır. Pütürlü dillerini balığın etinde zımpara kağıdı gibi kullanırlar. Böylece tüm kanını emebilirler. Her biri her yıl yaklaşık kırk kilo balık öldürebilir. Bu yüzden Büyük Göller Balıkçılık Komisyonu bu tuhaf yaratıkların yeme alışkanlıklarını kontrol altına almak zorunda kaldı. Yoksa bize hiç levrek veya mersin balığı bırakmayacaklardı. Saha biyologları onlara engeller ve tuzaklar kurdular. Sadece larvalarını hedef alan ve diğer hayvanlar için tamamen güvenli olan lampricide isimli bir kimyasal bile geliştirdiler. Alaycı saçakbaşı. Bazen doğada tuhaf hayvanlar ortaya çıkar ve bizler onlara daha da tuhaf isimler veririz. Örneğin alaycı saçakbaşını ele alalım. Pek güzel görünüşlü olmadıklarını hemen anlayabilirsiniz. Ağızları o kadar büyük ki gören herkesi kaçırmaya yetiyor. Ağızları şemsiye gibi açılır ve sevmedikleri ya da yemek istedikleri herkesin üzerine ayı tuzağı gibi kenetlenir. Stratejileri bulabilecekleri herhangi bir kuytuya saklanmak ve yanlarına yaklaşan her şeye agresif bir şekilde saldırmaktır. Buna sadece suya dalmayı seven zavallı insanlar da dahildir. Eğer ona yaklaşan başka bir erkek rakipse o zaman çok rahatsız edici bir kavga çıkar. Ağızlarını açarlar ve öpüşüyormuş gibi birbirlerine saldırırlar. Bu kavgayı ayırmaya kimse kalkışmıyordur herhalde. Taş balığı. Okyanusta deniz anası gibi çok sayıda zehirli yaratık vardır. Ama şimdilik taş balığına odaklanalım. Her şeyden önce neye benzediklerini merak ediyorsanız şaşırtıcı kamuflaj becerileri sebebiyle muhtemelen onları göremeyeceğinizi bilin. Bir mercan ile bedenleri arasındaki farkı anlayamayacağınız şekilde evrimleşmişlerdir. Onları harika avcılar yapan da bu. Genellikle bir balık yaklaşana kadar hareketsiz kalırlar. Sonra bir anda balığı yutarlar ama tek yaptıkları bu değil. Bu profesyonel saklambaççıların sırtlarında yaklaşık on üç diken var ve bunlar zehirli. İnsanlar bilmeden üstlerine bastıkları zaman sonu ölüm olabilir. Bunu yaşayan insanlar tüm kemiklerine balyozla vurulmuş gibi hissettiklerini anlatıyor. Bobis solucanı.
Çoğu solucanın yumuşak kişilikleri vardır. Çarpıcı bir renkleri yoktur ve onları hatırlamaya değer kılan hiçbir yanları yoktur. Babit solucanları ise ışıltılı ama korkunç bir gökkuşağı partisine benzer. Parıltılı görünümlerinin yanı sıra çok karmaşık bir beslenme tekniğine sahiptirler. Her şeyden önce içten dışa dönebilen bir farenksleri vardır. Ayrıca son derece güçlü ve keskin diş benzeri yapılara sahiptirler. Çok ilginç bir manzara olmalarına rağmen deniz tabanının on ila kırk metre altında gizli kalmayı severler. Sadece dikenli farenkslerini dışarıda bırakırlar. Isırıkları o kadar güçlüdür ki insanlar da dahil olmak üzere herhangi bir yaratığı kesebilir. Genellikle bu solucanlar sıcak okyanus deniz tabanlarında kalmayı severler. Ancak bunlardan biri İngiltere'deki bir akvaryumda bulundu. Tanktaki tüm mercan, kaya ve bitkileri boşaltıldı çünkü bu yaratık her şeyi yutuyor. Personelin kurduğu tuzaklar da parçalandı. Üzerinde yem bulunan kancaları bile tamamen sindirdi. Son olarak eğer babit solucanı bir insanı sokarsa kalıcı uyuşukluğa neden olabilir. Mayşini. Mayşini yılan balıklarının antik kuzenleri olmakla birlikte evrim oyununu kazanmıştır. Zaman içinde geliştirdikleri tüm şaşırtıcı adaptasyonlar nedeniyle herhangi bir yırtıcının bu balıkları çiğnemesi fiziksel olarak imkansızdır. Her şeyden önce görüp görebileceğiniz en kötü ve sarkık görünümlü cilde sahipler ama bu sarkık cilt aslında güçlü dişlerden kaçmalarına yardımcı oluyor. Ayrıca cilt iç organlarına bağlı olmadığından organlarında meydana gelebilecek herhangi bir hasar da önleniyor. Başlangıçta bilim adamları derilerinin delinmeye karşı dayanıklı olduğunu düşünüyorlardı. Ama aslında aşırı gevşek olduğu ortaya çıktı. Yırtıcıların iç organlarını ısırması çok zor. Onlarla ilgili en garip şey bu da değil. Etraftaki her yırtıcıya sundukları spesiyellerden, sümüklerinden bahsedelim. Korktuklarında o kadar çok sümük üretiyorlar ki yırtıcı boğuluyor. Bu ilkel balıkları atıştırmalık olsun diye avlayan bir balık düşünün. Zamansız ölüm diye buna denir. Ayrıca bu yapışkan madde insan saçından yüz kat daha ince olmasına rağmen naylondan on kat daha güçlüdür. Pirana. Et yiyen bir pirana sahnesi olmadan biten bir macera filmi yok. Bütün piranalar aynı değildir. En kötü iştahlı olanlar kırmızı karınlardır. Kurak mevsimde yiyecek olmadığında ve su seviyesi çok düşük olduğunda bu durum birçok saldırıya yol açabilir. Çeneleri çok güçlüdür ve agresiflikten hoşlanmasalar da neredeyse her şeyi ısırırlar. İnsanlar söz konusu olduğunda ellerimizi kolayca koparabilir ve göz açıp kapayıncaya kadar beslenebilirler. Çoğu zaman piranaların insanlar için ölümcül bir tehdit olmadığını düşünürüz. Gerçek şu ki üzerinde biraz et olan her şeyi yutmak için büyük bir istekleri vardır. iki bin on beş yılında suya düşen ve bu şeytani balıklar tarafından yenen altı yaşındaki bir çocuk hakkında bir hikaye vardı. Belki de bu balıklarla ilgili anlatılanlar o kadar da abartılı değildir. Peygamber devesi karidesi.
Peygamber devesi karidesi renkli vücut parçaları ve sevimli gözleriyle sirk sunucusu gibi görünüyor ama gerçek şu ki kimse bu yaratığa yaklaşmaya bile cesaret edemiyor. Peygamber devesi karidesi avını yumruklayarak öldürebilir. Pek çok deniz canlısı yumruk atmaz ama onlar atar ve kuvveti yirmi iki kalibrelik bir mermininkine eşdeğerdir. Vücutlarının önünde avlarını yumruklamak için kullanılan iki yırtıcı uzantı vardır. Bu küçük yumruklar saatte seksen kilometre hıza kadar çıkabilen ve daha sonra bin beş yüz Newton'luk büyük bir darbe indirebilen bir tür yaylı sisteme sahiptir. Bu kuvvet yengeçleri ve istiridyeleri kolayca parçalamalarına yardımcı olur. Çok agresif oldukları için bu yumruklar ve darbeler o kadar yüksek bir hızla atılır ki avları kaçamaz. Ayrıca onlara mükemmel bir görüş sağlayan çıkıntılı gözleri vardır. Yani avları kaçsa bile fark etmeleri uzun sürmez. Bu yaratıklara bulaşmak çok kötü bir fikir. Çünkü hızlı parçalama hareketleri o kadar çok ısı, ışık ve ses üretiyor ki insan kulaklarına da zarar verebilir. Katil balinalar. Katil balinalar en tepedeki yırtıcılardır. Bu da sudaki en tehlikeli katiller oldukları anlamına gelir. Beyaz köpek balıkları sadece büyüklükleri nedeniyle tehlikeli olarak gösterilir. Katil balinalar ise yavrularını korumak ve beslenmek için her şeyi yaparlar. Gruplar halinde toplanarak avlanırlar. Zaten kocamanlar. Bir araya geldiklerinde onlardan kaçmak imkansız. Aynı zamanda çok zeki oldukları için tam bir uyum içinde birlikte çalışabilirler. Kovalamaca ile vakit kaybetmezler. Avlarını kuyruklarıyla vururlar ve sonra peşinden giderler. Bazen koordine olarak avlarını suda yüzen buz kütlelerinden düşürecek kadar güçlü dalgalar oluştururlar. Saldırılarını bu kadar titizlikle planlamadıkları zaman kıyıdan bunun gibi zavallı küçük foklara pusu kurarlar. Akıllı yunusların avı. Yunuslar süper sevimli yaratıklardır. Özellikle şişe burunlu yunuslar. Sadece güzel olmakla kalmazlar, aynı zamanda da zekidirler. Avlanma stratejileri onları biraz korkutucu kılıyor. Bazı avları yakalamak için çamur halkalarını içeren bir teknik kullanıyorlar. Bir yunus okyanus tabanını çevreler ve altındaki çamuru tekmeleyerek su altında toz fırtınasına neden olur. Bu kaos balıkları karıştırır ve kaçmaya çalıştıklarında diğer yunuslar onları yemek için hamle yaparlar. Bu fenomen aslında ilk önce Florida'da belgelendi ama sonra aynı şey Karayipler'de de oldu. Bunun gibi bir diğer tuhaf beslenme teknikleri daha var. Balık tekmeleme adı verilen bir yöntem kullanırlar. Balıkları kuyruklarının ön kenarı ile tekmeler ve suyun diğer tarafına kadar fırlatırlar. Sonra hızlı bir şekilde yüzerler ve yaralı balıkları yutarlar. Bu sevimlilik sembollerinin bu kadar acımasız olduğunu kim bilebilirdi? Bazen bazı şeyleri bilmesek daha mutlu olurduk gibi geliyor. Müren balığı.
Bu saldırgan yaratıkları gördüğünüzde bir çeşit yılan balığı ya da deniz yılanı sanabilirsiniz ama aslında balıktırlar. Yalnız pulları veya yüzgeçleri yoktur. Genellikle oldukça sakin yaratıklardır. Bazen temizlikçi balıkların ve karideslerin ağızlarını temizlemesine bile izin verirler ve sorun da burada başlar. Uzun ve keskin, iğne benzeri yapıları olan dişleri diğer balıkları ve hatta dalgıçları kuvvetle ısırmalarını sağlar. Dikkat çekici dişlerinin üstünde ikinci bir çene seti de vardır. Evet, doğru duydunuz. Ağız çeneleri normal olanlardır ve daha sonra avlarını ağızlarına tıkmaya çalışırken ortaya çıkan bir faringeal çeneleri vardır. Özetle ağır bir yemeği yiyebilmek için yeni bir çene seti çıkarabilirler. Sevimli göründükleri için birçok insan onları elle beslemeye çalışır ama sonuç olarak normal bir çenenin iki katı kuvvetle ısırılır. Bunun bir diğer sebebi de gözlerinin iyi görmemesi ama koku duyularının çok gelişmiş olması ve elinizi yemek sanması olabilir. Uzatılabilir çeneleri o kadar hızlıdır ki araştırmacılar ilk başta onları göremediler. Sonradan görüntülerin yavaşlatılmış bir versiyonunu incelediklerinde bu uzaylı benzeri yaratıkların ağızlarının içinde ne sakladıklarını fark ettiler. Çörek kapan köpek balığı. Çörek kapan köpek balığı ismi muhtemelen tatlı, boncuk gözlü küçük bir yaratık düşünmenizi sağlar. Ancak gerçek şu ki unlu mamullerinden esinlenilmiş isimlerini dişlerinden alıyorlar. Çörek şeklindeki et parçalarını oyabilen bir diş kümesine sahiptirler. Yani pek de sevimli değiller. Çeneleri başkalarını ısırmak için kullanırlar. Bu çörek kesici köpek balıklarının sadece üç türü vardır. Üç de birden fazla tepe yırtıcısına saldırmayı başarmıştır. Örnek olarak balinaları, yunusları ve hatta katil balinaları ele alalım. Evet, yunuslar bu balıklardan ölümüne korkar. Bazen vücutlarının bir parçasını koparmak için beyaz köpek balıklarına bile sataşırlar. Bu köpek balıkları asla kırk beş santimden uzun olmaz ve kalabalıktan uzakta, derin sularda yaşarlar. Bilim insanları onlar hakkında fazla bir şey bilmiyorlar. Çünkü çok aşağıda yaşıyorlar. Bununla birlikte ısırık izleri birçok türde görülmüştür. Var oldukları da zaten bu izlerden anlaşılmıştı. Bu çılgın balıklardan herhangi biriyle yüzleşmek zorunda kaldıysanız aşağıya yorum yapın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.